Roll up my window, don't know where I'm bound. Driving by the river, there's a hole in the ground.
Hindilerin, ördeklerin, kazların içinde Bodrum'da baharın ilk günlerinden herkese merhaba.
Merhaba.
Bodrum'u eminim ki çoğumuz yaz aylarında deniz, kum, güneş veya marinasıyla biliyorsunuzdur. Hepimiz öyle biliyoruz ama bence bahar aylarında çok da fazla nüfusun kalabalık olmadığı zamanlarda da gezilip görülebilecek bir yer. Çünkü bugün gezeceğimiz rotaları yazın sıcağında gezmeniz imkansız. Muhtemelen de denize girmek varken gezmezsiniz. Biz bu sefer daha fazla Bodrum'un o tarihi kültürel değerlerini size anlatmak istiyoruz ve sabah da çok güzel bir yerden kahvaltıya başladık. Bitez'de Daşdibi kahvaltı mekanına geldik. Burada yeşillikler içinde ve hayvanların içinde kahvaltımızı yaptık. Ondan sonra da Bodrum'un merkezine gideceğiz. Bunlardan bana fırsat kalmıyor ama özellikle dünyanın yedi harikasından birisini barındırıyor Bodrum. Gelin biz baharın ilk günlerinde Bodrum'u keyifli keyifli, sakin sakin gezmeye başlayalım. Siz de çayı kahveyi alın, bize eşlik edin.
Bodrum'un merkezinde çok fazla beyaz ev var. Kanala abone olmayı unutmayın.
Biz başlıyoruz, hadi buyurun.
Had to get up to crawl. I ain't got no time to stall.
Beyaz evlerin, dar sokakların arasından dünyanın yedi harikasından birisi olan Kral Mozolios'un anıtına geldik. Keşke şu an arkamda olduğunu size gösterseydim ama maalesef bin iki yüzlü yıllarda depremde yıkılmış. Milattan önce dört yüz yılında Perslerin Karya satrabı Kral Mozolios ve kendisine burada devasa bir anıt mezar yaptırmak ister ölmeden önce.
Orayı ben söyleyeyim. Burada yüzyıllar önce, hatta daha da önce altmış metre uzunluğunda yirmi katlı bir bina varmış. O binayı bir insan yapmak istiyormuş. Sonra o insan yirmi katlı bir bina yapmaya başlamış ama e, yapamadan vefat etmiş. Sonra onun eşi, kardeşleri, çocukları devam ettirip bu binayı yapmış.
Defne ne güzel anlattı size. altmış metre yüksekliğinde şu karenin içinde bir yapı olduğunu, o zamanki insanların nasıl ezdiğini, nasıl heybetli olduğunu ve bin beş yüz yılda ayakta kalmış. Burada önce çok yüksek bir bazası var. Sonra Yunan mimarisinden etkilenen kolonatlı kısmı var. Sonra da Mısır mimarisinden etkilenen basamaklı piramit kısmı var. Ve en üstünde de kralın at üstündeki heykelleri var. Depremlerde yıkılıyor ve bin iki yüz yılında buradaki yıkılan taşlarla Saint John Şövalyeleri Bodrum Kalesi'ni yapıyorlar.
Aslında birkaç tane o kralın heykelleri vesaire kalmış ama onlar da malum bin sekiz yüzlü yıllarda klasik olarak British Museum'a kaçırılıyor. O dönemler sürekli olarak antik mekanlarda anlattığımız şey bu. Ama yine de böyle büyük bir alanda olduğunu bilmek gerçekten çok etkileyici. Dünyanın yedi harikasından bir diğeri de Efes'teki Artemis Tapınağı'dır. Yani ülkemizde iki tane var.
Ben de bir tane söyleyeceğim. Bobo'nun şey bahçeleri, bir şey bahçeleri.
Babil'in asma bahçeleri, evet evet. Onlar bizim ülkemizde değil ama en azından bizim ülkemizde iki tanesi var.
Mısır piramidi.
Şimdi burada o Yunan sütunlarından kalan kısımlar var. Onları bir görelim beraber. Müze kartınızı çıkardıktan sonra Bodrum'da, merkezde mutlaka görülmesi gereken bu yere uğramadan da olmazdı. Peki Kral Mozolios ismi size bir şey hatırlatıyor mu? Tahmin edeceğiniz gibi o dönemki anıt mezardan sonra yapılan anıt mezarların hepsine Mozole ismi verilmiş. Ve geldik Bodrum merkeze, İskele'de yatların, teknelerin olduğu yerde çok güzel bir havada şöyle Bodrum'un havasını alalım. Size de oraya göstereyim.
Tekne turu bakıyorduk özel olarak.
Size birkaç kişilikti. Hemen biletinizi oluşturayım.
Kaç para demedik?
yüz T L.
elli lira olur mu?
Olmaz.
İskelenin sonlarına doğru Bodrum Kalesi'nin de yanından geçip Yunanistan tarafına Midilli, Rodos, Kos'a geçebileceğiniz feribotların olduğu kısım var. Buradan eğer vizeniz varsa karşı tarafa da geçebiliyorsunuz. Şimdi Bodrum'un şehir merkezinde yürürken deniz kenarına açılan ara sokaklar var ve onlardan bir tanesinde belediyenin kafesine oturduk. Güneş yüzünü göstermiş. Bodrumlular denize sandalyelerini atmışlar. Kimisi denize de giriyor. Ve İstanbul'un yoğunluğundan gelip birden kendimizi böyle denizin dalgalarının şıpırtısını dinlerken bulduğumuz için biz çok keyif aldık. Burada otururken de şu sıralar okumaya başladığım Cevat Şakir Kabaağaçlı, yani Halikarnas Balıkçısı aklıma geldi. Kendisi bildiğiniz gibi Bodrum'la özdeşleşmiş bir yazar. bin sekiz yüz doksanlarda doğmuş ve babası da Girit valisi Şakir Paşa. Bu aralar televizyon dizisinin baş karakteri olan Şakir Paşa, Cevat Şakir Kabaağaçlı'nın babası. Hatta belki diziye spoiler olabilir ama babasını öldürmekle de suçlanmış, bir dönem hapse girmiş. Daha sonradan yazarlık yaparken de bir muhalif yazısından dolayı buraya sürgün ediliyor, burada hapsediliyor. Cezası bittikten sonra da Bodrum'u çok seviyor. Bodrum'a aşık oluyor ve ölümüne kadar burada yaşıyor. Özellikle denizcilerle ilgili çok güzel öyküleri var. Ben şu aralar Aganta Bruna Brunata diye ilk romanını okuyorum. Şöyle denizin dalgalarını ve güneşin batışını seyrederken aklıma geldi. Siz de fırsat bulursanız Halikarnas Balıkçısı'nı okuyun derim. Bugün size Bodrum'un önemli tarihi yerlerinden birisi olan kaleyi göstermek istiyorum ve oradaki su altı arkeoloji müzesi dünyaca ünlü bir yer. Siz videoyu buraya kadar izlediyseniz eminim ki beğenmişsinizdir. Şimdiden teşekkür ederim. Arkadaşlarınızla paylaşırsanız, bir de altına beğen, yorum atarsanız çok sevinirim. Şimdi iskeleden kaleye doğru yürüyüşümüze başlayalım. Hadi buyurun. Bodrum İskele'den yürüdük, birazcık hediyelik eşyaları aldıktan sonra sizi tam bir Ortaçağ Kalesi'ne getirdim. Bodrum Kalesi. Saint John Şövalyelerini veya Rodos Şövalyelerini duymuşsunuzdur. İşte bin iki yüzlerde onlar buraya gelip burayı alıp eski bir Bizans kalesinin üstüne burayı yapıyorlar. Hatta burada dün size gösterdiğim Mozolos anıtından, yıkıntılardan ortaya çıkan taşlarla beraber de bu kaleyi yapıyorlar. O yüzden o tarafta da hiçbir kalıntı kalmamış durumda. bin beş yüzlerde Osmanlılar Rodos'u da alınca artık burası Osmanlı toprağı haline geliyor. Bugün çok sağlam kalmış bir kale. O yüzden UNESCO tarafından da koruma altına alınmış durumda. İçinde de dünyada en önemlilerinden birisi olan Sualtı Arkeoloji Müzesi var. Aslında onu gezeceğiz bugün. Tabii Bodrum çok önemli bir kesişim noktası olduğu için buralardaki batıklarda çok önemli de buluntular ortaya çıkarılmış durumda. Gemiler, amforalar ve benzeri şeyler. Gelin beraber müze kartımıza girelim. İçeride size onları göstereyim. Kapıların üstünde de çeşitli tuğralar var. Arkamdaki tuğra Osmanlı Padişahı ikinci. Mahmut'un tuğrası. Kimi yerlerde de Rodos şövalyelerinin imzası veya işte onların simgeleri var. Denize de sıfır. Bir taraftan da çok güzel bir Bodrum manzarası izlemek mümkün burada. Kaleye tabii ki birçok dönemde yapılan eklemeler ve değişikliklerle bugünlere gelmiş. İlk girdiğimiz avluda karşımıza Osmanlı döneminde camiye çevrilen ama ilk yapıldığında şapel olarak kullanılan bir ibadet yeri çıktı. Bahçesinde de bembeyaz kanatlarıyla bize poz veren tavus kuşlarını görmek gerçekten çok keyifliydi.
Müzenin en önemli eserlerinden birisi de Uluburun Batığı. bin dokuz yüz seksen iki yılında Süngerci Mehmet Çakır tarafından bulunmuş ve on bir yıl boyunca da yirmi iki bin dalış yapılarak kazılar yapılmış. Batık milattan önce bin üç yüzlere dayandığından kazısı yapılan en eski batık özelliğine sahip. on beş metre uzunluğundaki geminin Suriye civarından yola çıktığı ve yirmi ton yük taşıdığı tespit edilmiş. Kaleden çıktıktan sonra sizi güzel bir yere götüreceğim. Sahilde, deniz kenarında çok güzel oturulacak mekanlar var. Birazdan da hedefe varacağız. Ve sizinle son olarak çok keyifli bir yeri paylaşmak istiyorum. Bodrum denince aklımıza birçok ünlü isim geliyor. Halikarnas balıkçısından bahsettik. Herodot, Neyzen Tevfik gibi. Tabii ki sanat güneşimiz olan Zeki Müren'den bahsetmeden olmaz. Kendisi bin dokuz yüz seksen yılından ölümüne kadar burada yaşamış. Genci yaşlısı birçok insan mutlaka Zeki Müren'i duymuştur, şarkılarıyla hüzünlenip neşelenmiştir. Bodrum'a da gelmişken mutlaka müze kartla girilen evini ziyaret etmekte fayda var. Ben şimdi içeriye gireyim. Onun sesiyle birazcık keyif alayım. Muhtemelen telif olduğu için sizle paylaşamayacağım ama siz de bir taraftan bir Zeki Müren şarkısı açıp kendiniz dinleyebilirsiniz. Hadi gelin içeri gezelim.
Evet, iki günlük gezimizin sonuna geldik. Biz Bodrum'da iki gün bir gece kaldık. Ee, şimdi dokuzda uçağımız var. dokuzda uçağa bineceğiz.
Bodrum videosunu da Bodrum'la özdeşleşen süngercilerle kapatmak istedik. İskelede onun bir heykeli var. Biz gerçekten çok keyif aldık. Umarım siz de beğenmişsinizdir.
Kanala abone olup like atmayı ve arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın.
Bir sonraki gezide görüşürüz. Hoşça kalın.
Görüşürüz.